Bugün Royal taktikleri oynayacağız. Burada seviye atlamak biraz daha farklı. Çünkü her seferinde yeni bir mod var. Her moda hazırlıklı olmanız gerekiyor. Öncelikle oyunun başında nasıl olsa indirimli verdiği için sattığında zarar etmiyorsunuz. Sattığınızda zarar etmediğiniz için aha ettik biz ama. İşte ettik. Evet, sattığınızda zarar etmediğiniz için tabii ki indirimli olanları alırken istediğiniz kadroyu kurabilirsiniz. Ben başlangıçta iki goblin olsun diye biraz fazladan iksir harcadım. Çünkü başlangıçta goblinlerle başlamak çok mantıklı. İki tane goblinin olduğunda her turda sana iki iksirlik bir goblin veriyor. İşte ikincisi de bazen böyle gelmiyor. Sen elli tane de küfretsen gelmiyor. Bir tane de küfretsen gelmiyor. Gelmiyor bazen. Yapacak bir şey yok. Goblinsizlik özlemi. İnşallah bir sonraki el gelir. Şimdi genelde ben kadro kurarken arkaya o fır, neydi? Mızrak fırlatan goblin, cellat, bir de bu bombacıyı atıyorum. Bunların üçü bir araya geldiği zaman sinerji oluşturuyorlar. Yani Royal taktiklerinde bir seviye atlatmak, iki onların arasındaki sinerji çok önemli. Bu ikisini oturtabilirseniz çok güzel kadrolar kurabilirsiniz. Risk almayın. Goblin'i garanti şuraya koyayım. Şimdi burada bol bol sat al sat al. Çünkü ne kadar satarsanız satın zarar etmiyorsunuz indirimliyi aldığınızda. İndirimli alıp satarken şuna dikkat ediyorum ben. İstediğim kadroya beni yaklaştırması. Benim istediğim kadro mesela şurada bir tane mızraklı goblinim olsaydı şu an bu maç ben kazanmış olacaktım. Yerden bir türlü gelmedi ama iki tane goblin attım ya sahaya. Oradan bir mızraklı goblin gelirse, çünkü arka üçlünün sinerjisi seni yenilmez yapabiliyor. İşte gelmedi. Bakalım neler olacak. Biz bu elde heh, sonunda geldi çok şükür. Şimdi arka üçlüde sinerjiyi yakaladık. Öne de şöyle sağlam bir şey atabilsek güzel olacak. Yetişecek mi elimiz? Yetiştik ama. Ulan arkadaş. Neyse. Arkadaki üçlü umarım bu turu kurtarır. Çünkü kurtarmazsa geçmiş olsun. Kaşıttı Blackbird, bu el gitti. Evet, bu el götümüze girdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani mızraklı goblini vermeyen oyun utansın. Böyle bir dördüncü olduk. Yapacak bir şey yok.